Evet. Kaz kuluçka yatışı. Kazımız biraz biraz e, asabi bir kaz. Şşş, tamam. Böyle lastik tekerleklere yatırmak güzel oluyor. Hem saman dağılmıyor. Hem de daha iyi çeviriyor kaz. Genelde lastiklere yatırıyorum ben. Bu kazımız anaç büyük bir kaz. on dört tane yumurtaya yatırdım. Gayet de güzel kapanması. Isırabilir. Bakalım ısırıyor mu? Evet, ısırıyor. Hmm, evet. yirmi sekiz ile otuz gün arasında da çıkım gerçekleşecek. İnşallah çıktığı zaman da atacağım videosunu.